Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gizem Hoca. Canlıların temel bileşenli olan A T P ile devam ediyoruz. A T P'nin yapısına baktığınız zaman arkadaşlar yazalım. Adenozin trifosfat. O tri'yi özellikle o'yu bastırıyorum çünkü üç tane fosfattan oluşan adenozin yapısı. Burada arkadaşlar yine bakın tüyomuz belli. Fosfatın yanına ne bağı yazacağız? Ester bağını yazacağız. Burada geriye kalan şeker bağı da arkadaşlar glikozit bağı olarak karşımıza çıkıyor. Bir şeye dikkat ettiyseniz A T P'nin yapısı nükleotit yapısına çok benziyor. Dolayısıyla nükleotit e, yapısında bir e, şey yapıdır diye, bir organik moleküldür diye değerleniyor. Arkadaşlar burada bizim azotlu organik bazlarımızdan biri olduğu için adenin, nükleik asitler gibi adenin şey A T P'miz de bizim azot içeren bir bileşik. O zaman bizim protein yapılı olan, işte amino asit yapılı olanlarımız azot içeriyor, A T P'miz azot içeriyor, nükleik asitlerimiz azot içeriyor, vitaminlerimiz azot içeriyor, e, karbonhidratlardan kitin azot içeriyor. Bunların arkadaşlar azot içermesi bizim için önemli bir bilgi. Çünkü bazen öyle sorular kurguluyorlar ki işte veriyor orada azotu işaretlenmiş bir tane atom. İşte bunu nerelerde rastlarım gibi sorabiliyor. Yani soru öyle bir kurgulanıyor ki sen en nihayetinde seçeneklerde azotlu olanın ne olduğunu bilmen gerekiyor. Ee, o noktada da arkadaşlar bu bilgiler lütfen size ışık olsun diye umuyorum. Şimdi arkadaşlar burada bizim A T P'mizin şekeri net bir şekilde ribozdur. O zaman ben deoksiriboz için göğsümü gere gere şunu söyleyebilirim. Sadece D N A'da bulunur. Ama mesela riboz için aynısını söyleyemem. D N A'da da bulunur, A T P'de de bulunur. Şimdi ben burada adenin bazının yanına ribozu koyduğum zaman bunun ben yani şuradaki yapıyı, hani şuradaki iki tane fosfatı kapatsam şurada arkadaşlar bunun bir ribonükleotit mi olduğunu yoksa işte şey mi olduğunu anlayamam. Ama burada üçlü bir yapı görüyorsam arkadaşlar bunun A T P yapısı olduğunu anlayabilirim. E sadece riboz şekeriyle adenin bazının birleşmesine adenozin. Bir tane fosfatı da yanımıza aldığımız zaman şöyle adenozin monofosfat, tek fosfatlı. İki tanesini aldığımız zaman adenozin difosfat, A D P, adenozin trifosfat da en nihayetinde A T P'mizi oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar anlatırken genelde buraya yüksek enerjili fosfat bağı yazarlar. Ama aslında bu çok böyle ekstra doğru bir bilgi değil. Ama kitaplarda karşınıza çıkar. Şurayı böyle şöyle bir ekstra işaretlerler ve yüksek enerjili fosfat bağı yazarlar buraya. Aslında bundan ziyade bizim elde ettiğimiz enerji şöyle oluyor. A T P kırılıp A D P'ye dönüştüğünde enerji seviyesi değiştiği için açığa çıkan o farkla biz A T P enerji elde etmiş oluyoruz. Hani bu bağların kırıldığındaki bu bağlardan açığa çıkan bir enerji yok aslında orada. Hani bu size ekstra bir bilgi olarak karşınıza çıksın. Ee, yani karşınıza çıkar, konu, doğru konu anlatımlarında karşınıza bu bilgi çıkar. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi e, ne olursa olsun olan şey ne? A D P ile ben fosfatı birleştirdiğimde bunun yüksek enerjili içeren bir fosfat olduğu anlatılır zaten. Bu yüzden P şeklinde yazılıyor. A D P ile fosfatı birleştirince, birleştirince A T P elde ederim. Eğer ben A T P'yi suyla parçalayıp yani hidroliz yapıyorsam enerji elde ederim. Ne yaparım? A D P'ye geri dönüştürürüm. Ve burada arkadaşlar şu reaksiyon şu şekilde giderken yani hidroliz oluyorken A T P yıkılıyorken arkadaşlar açığa belli bir miktar enerji çıkar ve bununla da biz reaksiyonlarımızı gerçekleştiririz. Yani şöyle oluyor aslında. Burada bir e, şurada mesela bir reaksiyon olduğunu düşünün. Burada, burada bir enerjiye ihtiyaç var. Bir e, işte aktivasyon enerjisine ihtiyaç var. Biz bu enerjiyi elde etmek için ne yapıyoruz? Burada besin parçalıyoruz mesela. Oksijenli solunum yapıyoruz. Oksijenli solunumla elde ettiğimiz enerjiyi A D P ile fosfat arasında saklayıp A T P elde ediyoruz. Sonra geliyoruz bu enerjiyi buraya kırıyoruz ve veriyoruz. Ondan sonra A D P ve fosfat kalıyor. Sonra tekrardan gidiyoruz. Oksijenli solunumda bunun enerji düzeyi yükseliyor. Sonra tekrardan kırıyoruz. Bu enerjiyi veriyoruz. Yani A T P bizim enerji taşıma formatımız gibi düşünebilirsiniz. A T P üretimine fosforilasyon diyoruz. Yani A D P'yi fosforlama işlemi. Fosforilasyon. Difosfatken trifosfat yapıyoruz. Yani A D P'yi fosforluyoruz. Bu yüzden adı fosforilasyon. A T P'yi yıktığım zaman ise arkadaşlar hidroliz ettiğim zaman da defosforilasyon yapıyorum. Çünkü bir fosfat çıkış yapıyorum. D çıkış anlamına geliyordu. Tersi özelliği de gösteriyor. Defosforilasyon arkadaşlar fosfat çıkışı, fosforilasyon, fosfatın eklenmesi, defosforilasyon fosfat çıkışı olarak karşımıza çıkıyor. Biz ne yapıyormuşuz? A T P'yi yıkarak yani hidroliz ederek e, enerji elde ediyoruz ve bunu reaksiyonumuza kullanıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar o zaman benim defosforilasyon dediğim bir hidroliz reaksiyonu. Aynı zamanda fosforilasyon dediğimde bir dehidrasyon reaksiyonu. Yani dehidrasyon dediğin küçük organik molekülü büyük organik hale getirmektir. E, o zaman bizim A T P eldemiz bir defosforilasyon çeşididir. E, hidroliz nedir? Büyük e, molekülü, büyük organik molekülü küçük organik hale getirmektir. O zaman A T P'nin yıkımı da yani defosforilasyonda bir hidroliz çeşidi olarak karşımıza çıkar. Peki A T P yapımını yani fosforilasyonu ben nelerde yapıyorum? E, hücresel solunum yaparsam A T P elde ederim. Kemofosforilasyonla kemosentez işlemi yaparken, fermentasyonla keza aynı şekilde e, laktik asit fermentasyonu, etil alkol fermentasyonu A T P elde ediyorum. Yine ışık enerjisinden de A T P elde edebiliyorum. Bu dört olayla ben A T P eldesini, fosforilasyon olayını gerçekleştirebiliyorum. Gelelim. Peki ben A T P'yi nerede yıkarım? Yani ben A T P'yi hangi reaksiyonlarında kullanırım? Yani sorumun şeyi bu, durumu bu. Bunu da arkadaşlar ben size şunda kullanılır, bunda kullanılır, sinirsel iletim, kasın kasılması bilmem ne, bu kadar ayrıntı anlatmaya gerek yok. İki olayı bileceksin kullanılmayan. Geri kalan her şeyde kullanılıyor diye kabul edeceksin. Bir kere hidrolizde su ile parçalama, parçalama olayında A T P kullanılmaz.
Bir de pasif taşıma anlatacak olduğum işte ozmozdur, difüzyondur falan. Bu olay kendiliğinden çoktan aza gerçekleştiği için bunda da A T P harcanmaz. Geri kalan her reaksiyon için A T P harcandığını en azından müfredat bazında düşünebilirsin. Peki bu A T P dedik. Yine yazalım. Adenozin trifosfat. Ve bu A T P eldesine biz arkadaşlar fosforilasyon dedik. A T P eldesi. Bunun aslında anlatılan üç tane çeşidi var. Substrat düzeyinde fosforilasyon, oksidatif fosforilasyon ve fotofosforilasyon. Aslında kemofosforilasyon da bir oksidatif fosforilasyon çeşidi baktığınızda. Ama ben bunu gerçekleştirdiği olay oraya özgü olduğu için ayrıca almak istedim. O yüzden fosforilasyon çeşidine baktığınız zaman substrat düzeyinde fosforilasyon arkadaşlar, hatta şöyle tanımlarlar. İçerisinde fosfat grubu içeren besinin parçalanmasıyla ya da direkt bizim hani şeyde oluşturduğumuz işte hani bitkinin bizim için oluşturduğu besini parçalıyorum. Açığa çıkan enerjiyi hemen A D P ile fosfatı işte birleştirmek suretiyle A T P elde ediyorum ve enerjili bir A T P elde etmiş oluyorum. Bu substrat düzeyinde fosforilasyon. Yani bizzat besini parçalayıp içindeki enerjiyi çekişim. Substrat düzeyinde fosforilasyon bu. Oksidatif fosforilasyon ise besinleri parçalıyorum ama bu sefer artık bir iliğine, kemiğine kadar, elektronlarına kadar açığa çıkarıyorum ve bu elektronları elektron taşıma sisteminden geçirerek enerji düzeylerinin değişmesinden kaynaklı olan enerjiyi alıyorum ve genellikle son elektron alıcısı olarak oksijen kullanıyorum. Oksidatif fosforilasyon işlemini gerçekleştiriyorum. Bu da arkadaşlar bizim bildiğimiz klasik oksijenli solunum bunun bir örneğidir. Gelelim fotofosforilasyona. Bunda ise arkadaşlar burası çok önemli işte. Işık için gerekli, şey, pardon fotosentez için gerekli olan enerjiyi foto ile, yani ışık ile A T P eldesi. Yani ben fotofosforilasyonla elde ettiğim bir enerjiyi bitkinin başka bir yerinde kullanmıyorum. Onun için oksidatif fosforilasyon ve substrat düzeyinde fosforilasyon var. Yani bunu e, her canlı yani şey yapıyor mesela, substrat düzeyinde zaten ortaktır. Her canlı yapar. Oksidatif fosforilasyon da genelde zaten bitki zaten kesin yapar çünkü oksijenli solunum yapıyor. Bu noktada arkadaşlar bitki kendisine E, enerji elde edeceği zaman bunu oksidatif fosforilasyonuyla, substrat düzeyinde fosforilasyonuyla yapar. Ama fotosentez reaksiyonu için gerekli olan enerjiyi ne yapar? Fotofosforilasyon ile sağlar. Işıktan A T P elde eder ve bunu da fotosentez reaksiyonunda kullanır. Gelelim e, kemofosforilasyon dediğim gibi bir nevi oksidatif fosforilasyondur ama bu e, buradaki oksidasyon bizim inorganik maddemizi alıp parçalama, inorganik maddeyi özür dilerim oksijenle reaksiyona sokup bundan elde ettiğimiz enerjiyle e, bir A T P elde edişimiz. Biz yapmıyoruz bunu. Sadece bakteri ve arkebakteriler yapıyor. Bu e, arke, bakteri ve arkebakteriler bu işlemi, yani bu oksidatif fosforilasyonu bu şekilde yapıyor olmalarının sebebi kemosentezde kullanmak için A T P elde etmeleri. Yani bu şekilde elde ettiğimiz enerjiyi, bu şekilde elde ettiği o canlının enerjiyi o canlı kemosentezi için kullanıyor. Buna da arkadaşlar kemofosforilasyon diyoruz.
E, canlıların temel bileşenleri ünitesini komple bu şekilde bitirdik arkadaşlar. E, her test kitabından, yine bizim kitabımızdan da e, bu konuyla alakalı sorularını çözebilirsiniz. Dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konuların sorularını çözmeyi mutlaka unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.